Rahim. Elhamdülillah hamden kamiline ve salatu ve selam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Dostlar, Rabbim anladıklarımızı anlamayı, anlattıklarımızı yaşamayı nasip eylesin. Karşı tarafa bakıyorsunuz. Bir tane taş görüyorsunuz. O taş belirtmek için öğrensinler diye işaret taşıdır. Hiçbir başka özelliği yoktur. Hazreti Adem ile Hazreti Havva validemizin buluştuğu yerlerden birisidir, yeridir. Peki burada ne olmuş? Kısaca onu anlatacağız. Buradan alacağımız ders ne? Bir, tövbelerin kabul edildiği yerdir. Arafat meydanındayız. Şimdi burada ne olmuş? Kısaca onu anlatalım. Allah Celle Celaluhu Adem Aleyhisselam'la Havva validemize, herkes iyi baksın. Havva validemize cennete girdin. Burada istediğinizi yiyin, istediğiniz yerde gezin, istediğiniz davranışı yapın. Ne dedi? Sadece şu ağaca değmeyin. Kısaca bilmeniz için böyle avam olarak söyleyeyim. O ağaca değme, o ağacı yeme, dokanma, dokanma dedi ve ondan sonra da serbest bıraktı. Fakat Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın namazının ehemmiyetini bilen Adem Aleyhisselam'la başlayan, hani ruhlar alemi yaratıldı deriz ya biz. Ne zamandan beri Müslümansınız deriz ya. Hani galu beladan beri deriz ya. İşte o zaman Allah Celle Celaluhu Adem Aleyhisselam'ı yarattıktan sonra bütün ruhlara bana secde edin dedi. Fakat bu secde etmeyenlerin içerisinde kim vardı? Şeytan naletullah vardı. Ben secde etmem demişti. Niçin etmem demişti? Kibrinden dolayı. Yani gururundan dolayı. Ben ateşten yaratıldım. Ademse topraktan yaratıldı. Ben buna secde etmem dedi. Kibir ve gururundan secde etmeyince Allah Celle Celaluhu de şeytan naletullah'a cennetinden kovdu.
Cennetinden çıkardı, lanetledi. Ondan sonra ne oldu? Adem Aleyhisselam'a secde etmeyen şeytan naletullah Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'a kadar bile kıyamete kadar lanetlenmiş oldu. Lanetlendikten dolayı dışarı çıkarınca dikkat edin. Benim sözüm değil. Ayeti kerime Allah Celle Celaluhu'ne şeytan dedi ki madem beni çıkardın, madem beni kovdun, o zaman ben de senin kullarını senin yoluna göndermeyeceğim. Senin sırat-ı müstakimine aldırmayacağım. Onlara günahları süsleyeceğim. Günahları güzel göstereceğim. Senin yolundan alıkoyacağım dedi. Sonra da Allah Celle Celaluhu'yla pazarlık etti. Ben onları engelleyeceğim. Allahu Teala da buyurdu ki benim salih, samimi, saf kullarıma etki edemeyeceksin dedi ve böylelikle şeytan cennetten çıkarıldı. Ama bir ağaç var, o ağaca dokunma dedi. Sonra ne oldu? Duramadı şeytan. Şimdiki gibi yine durmuyor ya, kan damarlarımızda dolaşıyor ya. Şimdiki gibi duramayınca cennete nasıl gireyim, nasıl girmenin yollarını araştırdı. Sonunda rivayete göre sürünen bir yılan haline girerek cennetin bir kenarından girmek, yani tellerden misal nereden girdiyse girmek suretiyle Adem Aleyhisselam'la Havva validemizi kandırmak, vesvese vermek suretiyle kandırmaya çalıştı. Hani biz Nas suresini okuruz ya, Kul e'udu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas diye, orada var ya vesvese veren şeytanın şerrinden, insanlaşmış şeytanların şerrinden deriz ya, bunun sebebi işte şeytana vesvese verdiğinden dolayı önce Adem Aleyhisselam'a geldi. Dedi ki ya Adem, Allah sizi ebedi bu cennette bırakmak istemiyor da onun için bu ağaçtan yemenizi yasakladı. Yerseniz ebedi kalacaksınız diye yalan söyleyerek, yemin ederek Adem Aleyhisselam'a o meyveyi yedirmek istedi. Ama Aleyhisselatü Vesselam yapmadı, yemedi. Sonra annelerden özür dilerim, kadınlara geldi. Kadınlar biraz daha böyle mülayimdir, biraz daha böyle rahmetlidir ya. Annelerimizden özür dilerim, Havva validemizi kandırmaya çalıştı. Sonunda bunu başardı. Başardığı için, özür dilerim, hadis bu, benim sözüm değil.
Peygamber aleyhissalatu vesselam buyuruyor ki ümmetimin helakı iki şeyle olacak. Bir para, bir kadın. Yani kadın insanları kandırma yönündeki halini söylüyor. Adem Aleyhisselam'ı kandıramayan şeytan Havva validemizi kandırmak suretiyle suyu şeyi yedi. Yiyince, burası önemli. Yiyince edep olan elbisesi aşağıya düşünce, ar düşünce, özür dilerim, üzerlerini örtebilecek malzeme ile üzerini örttüler. Toprakla veya bir yaprakla örtünce. Sonra Allah Celle Celaluhu de madem benim sözümü dinlemediniz, madem benim emrimi itaat etmediniz, o zaman yeryüzünde uğraşın, didinin, rızkınızı kazanın diye yeryüzüne gönderdi. Nereye gönderdi? Adem Aleyhisselam'ı Hindistan'a, Cidde bölümüne de Havva validemizi. İkisini gönderdi. Birisi Hindistan, birisi Hindistan bölgesine, diğerini de Cidde'deki bölüme gönderdi. İkisi birlikte birbirlerini aramaya başladılar. Birbirlerini aramaya başladılar. Gecesini gündüzüne katmak suretiyle arıyorlar. Yer, telefon yok. Ne bileyim konum atmak yok. Hiçbir şey yok. Sonra Adem Aleyhisselam elini açtı, yalvarmaya başladı. 200 yıl insanlık aleminde en çok ağlayan Adem Aleyhisselam'dır ve o çok ağlamıştır. Ağladığı için vücudundaki gözlerinin önünde pınarlar meydana geldi. Sonra tövbe etmek suretiyle, şimdi tövbe edeceğiz. Dualar geri dönmez. Onun için burada da tövbe edeceğiz. Tövbe etmek suretiyle Allahu Teala günahlarını affeyledi. Havva validemiz ile Adem Aleyhisselam'ı burada buluşturdu, el ele tutuşturdu. İnsanlığın birleştiği, insanlığın kaynaştığı yer burasıdır. Buluşma yeri burasıdır. Tövbelerinin geri dönmediği yer burasıdır. Şimdi soruyorum kendi nefsime, herkes kendine sorsun. Her gelişimde bu soruyu soruyorum. Diyorum ki ey Yusuf Hoca, Adem Aleyhisselam bir kere günah işledi, 200 yıl ağladı, 200 yıl tövbe etti, 200 yıl Rabbine yalvardı bir günahından dolayı. Sen ve ben, nefsime diyorum, özür dilerim, İşlediğin günahların sayısınca Allah'a ne kadar tövbe ettik acaba?
Allah'a ne kadar yalvarıyoruz acaba? Bir günahından 200 ağlayan Adem Aleyhisselam bu kadar günahına ne kadar ağlayacağız acaba? Ne kadar tövbe edeceğiz acaba? Herkes kendini düşünsün. Bir kere. Onun için burak hep bir fırsattır. Duaların geri dönmediği yerdir. Burada yapacağımız duanın, tövbenin Rabbim kabulünü nasip eylesin. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın, Adem Aleyhisselam'ın tövbelerinden nasuh tövbeyi kabul eylesin. Şimdi buradaki dersimiz tövbe, her gün tövbe edeceğiz. Memleketimize gittiğimizde dahil. Tavafta bazen söylüyorum. Ya Rabbi, buralarda verdiğimiz sözleri buralarda bırakanlardan eyleme ya Rabbi. Ölünceye kadar devam ettirenlerden eyle ya Rabbi diye dua ediyoruz. Buradaki dersimiz bir tövbe. İki, Allah'ın emirine itaat. Peygamberin sünnetine itaat. Alacağımız ders bu.